Bir sıkıntısı var ya. Tele sarıldı mı? İnemiyor mu? Ya 10 dakikadır mücadele ediyor. Tüh. İnemiyor ya. Tüh. Eyvah. Aha da. Tam tele girecek. Eyvah. Filiz telin altından kaçıyor. Tüh. Yazık ya.
Ne olacak?
Düşecek ya. Tüh, kurtaramadı,
Ben dedim o kadar yakından ne gidiyor tele değecek o tutarken.
kurtaramadı ya.
Ya.
Telin altından kaçıralım bari. Tüh. Eyvah. Ehe de düştü. Ehe düştü. Tüh. Düştü. Düştü, düştü. Topluyoruz. Bak burada çay topluyorum, helikopter üstümüzde. Gel. Çay topluyoruz. Tam şurada çay toplarken helikopter şu tellerin arasına girdi. Giriyor çıkıyor tellerin içine. Dışarı çıktı. Sonra hanım da tam şurada topluyordu çayı. Oradan kurtaramadı bir türlü. Helikopter ondan sonra biz yukarı kaçtık. Buradan tel aşağı vurmasın diye yukarı kaçtık. Gölün altına düştü. Hanım da buradaydı.
Direği lan yakından.
O gün burada son gün zaten sondu, çayın sonu dedi. Çay topluyorduk hanımımla beraber. Hanım biraz yukarıdaydı. Helikopter geldi. Üstte şu pervanelerin arasında helikopter çok mücadele ediyordu yani. Sağa sola gidiyordu. Az bir şey iniyordu, çıkıyordu. Bir türlü telin içinden çıkamadı. Sonra hanım dedim ki seslendim. Filiz dedim yoldan helikopterin altından kaçıralım dedim. Tel koparsa dedim bize zarar verir falan dedim. Şuraya çıktık üstüne. Sonra helikopter döndü döndü dolaştı dolaştı. O bir türlü o telin içinden çıkamadı. 112'yi aradım. 112 dedi ki telefonunu meşgul etme amca dedi. Biz dedi öbürlerini de yönlendireceğiz dedi. Jandarma telefon açtı. Konum bildir dedi. Ben de yolun yanındayım dedi. Çay topluyorum hemen gelin dedim. Jandarma geldi. AKUT geldi. Belediye itfaiye, büyük itfaiye arabası geldi. Ondan sonra jandarma tekrar bir jandarma daha geldi. Orman işletmesi geldi. Tüm ne Kadar müdahale edilecek ekip varsa hepsi geldi. Ondan sonra komutanım dedi ki bir vatandaş olarak dedi duyarlı olduğunuz için sana teşekkür ederim dedi. Sonra ben de üzüldüm tabii ihbar asılsız çıktığı için. Dedim ki belediye gidip veya jandarmaya gidip bu yaktığı mazotun veya şeyinin acaba dedim ücretini ödesek bir emekli maaşıyla olur mu diye düşünüyorum. Gitmeyi düşünüyorum yani. Hiç helikopter bir kere zaten telin yanına hiç gelmeyeceğini herkes biliyor yani, büyük telin ya epey bir uzağında durması lazım. İlk defa böyle bir şey, 64 yaşındayım, böyle bir şey ilk defa başıma geldi. Yani telin içine girmiş helikopter. Ben yanılmış olabilirim dedim. Hanım da dedi ki, hatta Filiz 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 diye seslendim. O da dedi ki aynısını söyledi. Dedi ki helikopter içine tele dolandı dedi. Helikopter düşüyor dedi. Kamerayı da hemen tam şurada durdum. Şuradan helikopteri kaydettim üstten. Helikopteri kaydettim. Hanım da dedi ki en sonunda düştü düştük dedim. Ben de bu yanlış ihbar olduğunu verdiğime için dedim Türk milletinden ve Hopa halkından özür diliyorum dedim. Biz ihbarı hanımla beraber iyi niyetle yaptık yani, öyle kötü bir niyetimiz yoktu. Gerçekten onun içinde elbet bir iki kişi, iki üç kişi insan vardı. Onları düşündüm yani. Bir de devlet memuru değil tabii onlar. Onun için üzüldüm. Bir devlet memuru babası olarak çok üzüldüm onu. Onun için çok acil müdahale ettim yani. Hiçbir dakika saniye geçmeden, düşünmeden yani başıma ne geleceğini düşünmeden hemen şey yaptım yani. Evet, helikopterin düşmediğine çok sevindim tabii, bir vatandaş olarak çok sevindim ama bir de devlete asılsız ihbar verdiğim için onun için çok üzüldüm. Bir vicdan azabı var üstümde yani. Biz telin altından kaçın. Telin altından kaçıralım var.